Herkese merhabalar. Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Yine Çorum'dan sizlere merhabalar. Şimdi sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parabolün grafiği sorularını çözmeye devam ediyoruz. Soruları çözerken size bazı önemli gördüğüm şeyleri de söylüyorum parabol sorusu çözerken. Çünkü buradaki sorular hakikaten çıkmış soruları referans almış ve onun dışında yanında ufkunuzu açacak şeyler barındıran sorular içeriyor. Bunu da söylemek isterim. Şimdi gelelim hemen buradaki ilk sorumuza. Y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiştir diyor. Burada f bir bölü g bir nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi bakın şöyle ele alacağız olayımızı. Burada bunu vermiş. Şimdi öncelikle f parabolünü görüyoruz. Nereye kesiyor? iki ile dördü kesiyor gördüğünüz üzere. Şimdi o zaman ben fx parabolünü şöyle yazabilirim değil mi? X eksi iki çarpı x eksi dört. X eksi dört. Şöyle daha düzgünce yazalım. Görünüyor değil mi? Evet. Bir de başında bunun neyi olacak? Başında bir a'sı olacak arkadaşlar. Çünkü neden? Bir, bir baş katsayısı da var bunun. Devam ediyorum. Geldim buraya. Şimdi geliyoruz gx fonksiyonu. Gx de eksi iki ile üçü kesiyor. Hemen geldim. Gx olayı da. Gx. Şimdi eksi ikiyi kesiyor ya. X artı iki ve x eksi üçü buradan verdim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunun da, bunun da arkadaşlar başında, başında bir b ifadesi var. Şimdi bu durumda şimdi sana diyor ki f'te bir g'de bire oranla diyor. Şimdi sorun şu, sen a ile b'nin değerini bilmezsen işimiz zor. Ama neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz arkadaşlar. Bakın a ile b'nin değerini bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Bunların ikisi de bakın y'yi aynı yerde kesmiş. Peki bir parabolün y'yi kestiği yer nedir? Sabit terimidir. Peki bir parabolün y'de kestiği yeri nasıl buluruz? X yerine sıfır vererek buluruz. O zaman gelip burada x yerine sıfır verirsek, verelim arkadaşlar x yerine sıfır. Her iki fonksiyon içinde. Fx fonksiyonu için x yerine sıfır verdik. Bakın verdim. A çarpı eksi iki çarpı eksi dört. Eşit olacak diğerinin sıfır verince b çarpı iki çarpı eksi üç. Gördüğünüz üzere. Şimdi ne oldu bu durumda? Şurası sekiz a eşittir. Eksi altı b mi? Eksi altı b mi oldu? Aynen. Bunu verdik. O zaman buna bir sadeleştirelim arkadaşlar. dört a eşittir eksi üç b. O zaman buradan a bölü b dediğimiz ifade ne oluyor arkadaşlar? Eksi üç bölü dört ifadesi gelmiş oluyor. Bunu bir cebe aldım. Bunu bir cebe attım. Şimdi geliyorum buradaki ifadeye. Bana ne diyor? F'te bir, G'de bir. Şimdi önceki F'te bir yazıyorum. bir yazdığım zaman ne oldu? A çarpı bir yazdım. Eksi bir. bir yazdım.
Eksi üç bölü B yazdım. B. Burası ne oldu? bir yazdığım zaman üç. Buraya da bir yazdığım zaman eksi iki. Şimdi bu geldi. Şu sonuç geldi. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bu üç a bölü eksi altı b demek. Doğru değil mi burası? Hatta şunlar birbirini şöyle götürdüğü zaman yani a bölü eksi iki b demek. Arkadaşlar a bölü b dediğimiz ifade zaten burada neydi? Eksi üç bölü dört değil miydi? O zaman ben buraya üst, üstte bakın bir bölü eksi iki. Şurada burada bir var. bir ve eksi ikiyi aldım. Çarpı eksi üç bölü dört diye yazarım. E ne oldu? Eksi eksi ikisini çarptığım zaman artı olur. üç bölü sekiz. Cevabımız buradan artı üç bölü sekiz olur. Bu soruyu çözdüren kritik yer her ikisinin de burada birleşmesidir. Bence çok hoş bir soru arkadaşlar. Bu soru tarzı. Bunun daha farklı boyutlarında, farklı tarzlarında sorular gelebilir. Mümkün gayet diyeyim şimdiden. Şimdi geldik buraya. Diyor ki aşağıda iki farklı parabole ait bilgiler verilmiştir. Fx ve gx fonksiyonlarının en yüksek dereceli terimlerin katsayıları eşittir. Yani a'ları eşit. Okey. İkinci grafik birinci grafiğin üç birim sola beş birim aşağı ötelenmiş halidir diyor. Tamam. Şimdi ilkine bakıyoruz arkadaşlar. İlkine bakıyoruz. Şimdi ilk gördüğünüz şey şu. Şimdi bunun denklemini yazalım. Kestiği yer iki ve altı. X eksi iki çarpı x eksi altı. Peki y'yi nerede kesiyormuş? on ikide kesiyormuş. Peki x'e sıfır verince sonuç on iki çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. X'e sıfır verince sonuç on iki çıkıyor. Bunda bir sorun yok. O zaman bunun a'sı yani baş katsayısı aslında bir gördüğünüz üzere. Bunda bir sorun yok. Şimdi bu ne fonksiyonu? Bu bir fx fonksiyonu olsun. Şimdi sen bunu ne yapacaksın? üç birim sola götüreceksin. Şimdi üç birim sola götürmek ne demek arkadaşlar? Bakın şöyle şuraya doğru kaydırmak değil mi? Yani bunu. Peki buraya doğru kaydırırken fx'in üç birim sola yana, yani sola doğru gitmesi için ne yapıyorduk? Yani eksiye doğru gidiyor ya, artı koyuyorduk. Yani bu aslında f'in içerisine x artı üç yaz demek. Bir de beş birim aşağı ne demek? Bundan beş çıkar demek. Peki ben burada şu gördüğüm yerde x gördüğüm yere ne yazacağım artık? X artı üç yazacağım. Yazdım. X gördüğüm yere x artı üç yazarsam ne olur burası? X artı bir olur. Şuraya da gelip x artı üç yazarsam x eksi üç olur. Bir de ben buradan beşi çıkaracağım gördüğünüz üzere. Bakın yeni denklemimiz bu oldu. Peki bana ne yazıyor? Şuradaki kökü bul diyor. E bulayım arkadaşlar. Ben bunu şöyle çarpıyorum. Bakın ne oldu? X kare eksi üç x artı x eksi üç, bir de burada eksi beş var. Yani x kare eksi iki x eksi sekiz. Peki ben bunu çarpanlara ayırsam ne olur? X, x eksi dörde artı iki. Çapraz çarpı yap, yaptığım zaman oluyor mu? Oluyor. O zaman bu x eksi dört çarpı x artı ikidir. Kökleri de biri eksi iki, diğeri dörttür. Zaten eksi iki kökünü burada görüyorum. dört kökü de aha buradadır. A'mız buradan dört gelmiş oluyor arkadaşlar. Rahatlıkla sorumuzu bulduk buradaki kısımda. Bence oldukça güzel bir soru. Geldim buraya.
Bakın yanında bir tane sorumuz var. Hemen bu soruya bakalım. Diyor ki bir A dört kağıdında şekil birdeki gibi x ve y eksenleri oluşturan Bekir şekil ikideki gibi paraboller çiziyor diyor. Tamam. Sonra Bekir önce kağıdı y ekseni boyunca bir numaralı ok yönünde, daha sonra y ekseni boyunca iki numaralı ok yönünde katladığında fx ve gx parabolünün çakıştığını görüyor diyor. Tamam. Buna göre y eşittir gx fonksiyonunun aşağıda hangisidir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar mantıken bu çakışıyorsa abi bunun aynısı şöyle bir şey. Çakışıyorsa yani böyle olacak. Sonra sen bunu bu tarafa getirdiğin zaman da bu bunun tam üzerine binecek. Yani burası dört ise şurayı eksi dörtte kesecek. Burası da o zaman iki olacak. Bu gördüğünüz gx fonksiyonu. Yani ikide, ikide teğet. Kollar aşağı bakıyor. O zaman x eksi ikinin karesi ama sıfır koyduğunda artı dört gelmeyecek. Eksi dört gelecek. O zaman eksi bir olacak önünde de. Aha denklemi bu. Denklemi bu. Ne yaptım? ikiden teğet. Ve bakın burada sonuçta eksi dörtte kesiyor. Yani sen sıfır verince normalde dört geliyor. O zaman eksi dört gelmesi için önüne eksi bir koyacağım. Şimdi o zaman ben bu, bunu arıyorum. Bu ne oluyor aslında? Şu gördüğün şey x kare eksi dört x artı dört aslında bu. E sen bunun önüne eksi koyduğun zaman eksi x kare artı dört x eksi dört. Eksi x kare artı dört x eksi dört. Cevabımız buradan Bursa gelmiş oluyor arkadaşlar. Rahatlıkla olayı yapmış olduk. Evet, geldik buraya. Diyor ki A, B, C tam sayılar olmak üzere. Fx A X artı B X diyor. A artı B artı C sıfır. A çarpı C sıfırdan küçük bir değer bölüyor diyor. Fx fonksiyonu hangisi olabilir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bunun A'sı sıfırdan büyük. C'si sıfırdan küçük. Bir kere A ile C'nin çarpımı. A ile C'nin çarpımı ne arkadaşlar burada? Negatif. Doğru. A artı B artı C'nin sıfır olmaz. Şimdi arkadaşlar bir şeylerin toplamının sıfır olması için içerisinde artı sayılar ve eksi sayılar bulunması gerekiyor. Hani B'ye bakmama bile gerek yok bu, bu, bu için. Zaten bunda A artı C eksi ya, bir şekilde buna birbirini götürebilecek pozisyonları var. Hepsi eksi olsa yoktu veya hepsi artı olsa yoktu. O yüzden bu da olabilir. Geldim buraya. A'mız sıfırdan küçük, C'miz sıfırdan büyük. Çünkü neden? Biri burada, kollar aşağı bakıyor. Bu da olur. Geldim buraya. A'mız sıfırdan büyük, C'miz sıfırdan büyük. İkisinin çarpımı zaten burada pozitiftir. Ben negatif olanı arıyorum. O yüzden bu zaten kafadan gitmiş oldu. Cevabımız burada bir ve iki geliyor arkadaşlar. Buradaki soru için diyebiliriz. Geliyoruz buraya. Y eşittir fx ve y eşittir gx parabollerinin grafikleri verilmiştir. Fx ve gx parabollerinin tepe noktalarının apsisleri arasındaki uzaklık, tepe noktalarının apsisleri arasındaki uzaklık beş birimdir diyor. Bakın şurası şununla şunun arasındaki şu uzaklık beş birimmiş. İddiam şu ki şununla şunun arasındaki şu uzaklıkta on birimdir. Oldukça basit. Neden böyledir? Çünkü arkadaşlar bu tam ortası. Burada tam orta. İkisinin ortası beş beş ise o zaman belli ki iki buçuk. iki buçuk çünkü bu tam simetri ekseni. O zaman burası da şurada iki buçuk. Burada iki buçuk. Yani ondur. Yani bu o zaman eksi beş noktasıysa bu da artı beş noktasıdır arkadaşlar. Direkt bunu görebiliyorum zaten buradaki durumda. Şimdi diyor ki bana f x tepe noktası apsis beş bir onda f'te eksi bir eksi dört ise diyor. F'te eksi bir eksi dört ise diyor f beş eksi g beş farkı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi paraboller verilmiş, apsislerini vermiş. Hmm. Şimdi sevgili arkadaşlar bu gördüğünüz ifadelerde, bu gördüğünüz durumda. Şimdi gx parabolü, gx parabolü x'i x'i eksi beşte kesiyor. X'i eksi beşte kesiyor. G, yok pardon, fx fonksiyonu x'i eksi beşte kesiyor. O zaman x artı beş bir de sıfırda kesiyor. Çarpı x. Gx de artı beşte kesiyor. Yani x eksi beş çarpı x. Bir de bunların baş katsayıları var. A, A. Ama bunların baş katsayıları eşit olmak durumunda. Eşit olmak durumunda. Çünkü bunlar arkadaşlar bakın aynı paralellik üzerinde gördüğünüz üzere beş. O zaman bunlar eşit. Şimdi bize diyor ki f'te eksi bir verince eksi dört geliyormuş. Hmm. F ne şu? Şurada gelip f'te x yerine eksi bir verdiği zaman ne oldu? Burası dört oldu. Şurası da eksi bir oldu. Harbiden sonuç eksi dört geldiğine göre o zaman a'mız burada bir. Bunda da bir. Bu durumda. O zaman sen aslında şunları bulmuş oldun. Denklemleri direkt buldun. A'yı devreden çıkardın. F'te beş eksi G'de beş. Şimdi burada x yerine beş verirsen ne olur? on çarpı beş. Burada gelip beş verirsen sıfır çarpı beş. Biri elli olur. Diğeri de sıfır olur. elliden sıfır çıkarırsak sonucumuz elli gelmiş olur arkadaşlar. Rahatlıkla soruyu çözdük burada kısımda. Geldim buraya. Hangileri doğrudur demiş. Tepe noktasını vermiş. Bakın tepe noktasının R'si iki. Eksi dörtten geçiyor. O zaman buradan ben bunu devam ettirip bunun devamını da bulabilirim çok rahat bir biçimde. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Bakın bunda bunun arasındaki fark kaç? altı birim. Bunda bunun arasındaki fark da altı birim olacak. altı birim yani ikiden altı birim sekiz olacak. Özür dilerim. ikiden yani şurası altı ya. Şurası, şurası da altı olacak. O zaman burası sekizde kesmiş olacak. O zaman eksi dört ve sekizde kesişiyor. F'te sekiz sıfırdır. Doğru. Çünkü neden F'te sekiz sıfırdır? Çünkü sekiz tam x eksenini kestiği yer. Devam ediyorum. F'te yedi ile dokuzun çarpımı sıfırdan küçük. Arkadaşlar yedi burada. yedinin sonucunun pozitif geliyor. dokuz da şurada ya. Bu, bu böyle devam ettiği için dokuz da şöyle devam. dokuzun sonucu da negatif geliyor bakın buradaki fonksiyonda. Yani biri pozitif, biri negatif. Negatif doğru. F on ile on ikinin çarpımı pozitiftir. Arkadaşlar F onda şuradaki on ikide her türlü sonuç negatif geliyor her ikisinde de. O yüzden ikisi de negatifse sonucu büyüktür. Bu da doğru. Negatifle negatifin çarpımı. O yüzden cevabımız burada bir, iki, üç oluyor. Bence güzel bir parabolü anlama sorusu diyebiliriz buradaki sorumuza. Geldim buraya.
Y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre A artı B'nin toplamı nedir diye bize sormuş arkadaşlar buradaki kısımda. Hmm, hmm, hmm. Şimdi oldukça rahat bir soru. Neden? Çünkü bunun bakın arkadaşlar simetri ekseni iki. Çok basitçe bakın. Eksi üçün ikiye uzaklığı kaç? beş. O zaman A'nın uzaklığı da beş olacak arkadaşlar. Çünkü burayı tam ortadan ikiye ayırır. Bakın burayı tam ortadan ikiye ayırır. Gördüğünüz üzere. Yani şurası beş ise şurası da beş olacak. Yani A'mız yedi. Devam ediyorum. Bakın iki ile on arasındaki uzaklık sekiz ise iki ile B arasındaki uzaklık da sekiz olacak. Yani burası da o zaman eksi altı. ikiden sekiz çıkarıyoruz. Eksi altı. A artı B nedir diyor. Biri yedi, diğeri eksi altı. Topladığım cevabımız bir gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Buradaki kısımda. Evet, bu kısmında, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için seçtiğim soruları çözdüm. Bundan sonra yine devamında parabolle ilgili normalde sıralamada olan bonus videolar gelecek. Parabolden daha fazla soru çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Bonus videolarda sizler için gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.